Başkanım, yıllardır bunu söylemek için bekliyorum. Gerçekten hani gerçekten bugünü bekliyordum. Yani değişim için tek şeyimiz sizsiniz, umudumuz sizsiniz. Lütfen bizi şey bırakmayın, yani yüzüstü bırakmayın. Tek yani değişimi, CHP'de değişim yapabilecek tek kişi sizsiniz.
Beraber başaracağız.
Lütfen, hayır, tek sizsiniz.
Beraber.
Beraber yapacağız tabii ki de ama yani bunun öncülüğünü sizin yapmanızı istiyoruz.
Tamam, beraber. <laughs> Tamam, beraber yapacağız.
Lütfen. Yani tek umudumuz gerçekten sizsiniz.
Tamam. Tamam.
Bütün gençler değişim istiyoruz. Artık gerçekten hani bıktık yani.
Tamam.
Yani kendimi ifade edemiyorum şu an. Gerçekten heyecanlıyım biraz.
Tamam. Konuşuruz. Adın ne?
Ama Mert, ama gerçekten değişim için yani sizi her türlü destekliyoruz.
Mert'cim. Tamam.
Her türlü yani tek inancımız sizsiniz yani.
Tamam.
Yani bu yani çok iyi hitap ediyorsunuz bu halka yani.
Mert'cim teşekkür ederim. Duygularını paylaştın.
Hani Anadolu halkına inebilecek birisini istiyoruz artık.
Sağ ol.
Anlatabildim mi?
Tamam.
Biz de Anadolu çocuğuyuz yani. Biz
Herhalde hepimiz öyle.
anlatabildim mi kendini başkanım, kendim başkanım?
Tamam. Tamam güzel Mert. Ne yapıyorsun?
Yani çok seviyoruz sizi.
Okuyor musun?
Karakter olarak da sizi çok beğeniyorum.
Sağ ol.
Siyasi olarak da çok seviyorum yani.
Teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim benim. Okuyor musun?
Evet.
Nerede?
Abant İzzet Baysal Üniversitesi.
Bölüm?
Antrenörlük.
Harika. Yolun açık olsun kardeşim benim.
Çok teşekkürler. Başkanım lütfen hani gerçekten sizi destekliyoruz.
Başarılar dilerim. Tamam. Beraber başaracağız.
Her konuda sizi destekliyoruz.
Tamam. Beraber başaracağız.
İnşallah.
He? Kurban olurum. Sağ ol. Ben de sizi seviyorum.
Başkanım.
Sağ ol. Sağ ol canım.
İlk adım
Sağ ol Mehmetciğim.
şampiyon Samsunspor'umuzun Atatürk armalı formasını getirdik sizlere.
Vay. Aa, çok hoş. Harika.
Arkasına da isminizi yazdırdık.
Tamam. Çok güzel. Çok. İsterseniz atabiliriz de size.
Işığı kapat Bektaş abi.
Nasıl?
Çok iyi olur, çok iyi olur başkanım.
Gel, gel. Başkanım siz de gelin. Belediye başkanımızı alalım sağına.
Buyurun, buyurun başkan.
Heh.
Ha, buyurun başkanım.
Tamam. Bak Rıza Başkanı da alalım. O da gençlik kollarında. Benden eskidir yani. Harika.
Başkanım, size bir şey söylemek istiyorum. Biz her şekilde her zaman sizin yanınızdayız Samsun gençliği olarak.
Eyvallah.
Size Karadeniz'in selamını getirdik, Samsun'un selamını getirdik.
Sağ ol. Sağ ol.
İnşallah en iyi yerlere, ülkemizin en iyi yerlere gelmesi için beraber başaracağız.
Beraber başaracağız. Tamam.
Umudumuz çok yüksek.
Tamam.
Çok sağ olun.
Hep beraber. Birlikte.
Beraber başkanım.
Güzellikle, iyi niyetle. Tamam mı?
Çok sağ olun.